La Lechuza hikayesi, Güney Amerika'nın ve özellikle Meksika'nın kırsal bölgelerinde anlatılan ürpertici bir hikayedir. Lechuza, büyük bir baykuş türüdür ve yerel mitolojide bazı doğaüstü yeteneklere sahip olduğuna inanılır. İşte La Lechuza hikayesi. Bir zamanlar bir köyde, ünlü bir şarkıcı olan Roberto yaşamaktadır. Roberto, gece gündüz sahneye çıkarak insanları müzikle büyülemektedir. Ancak bir gün, kötü bir trafik kazası geçirir ve hayatını kaybeder. Köy halkı Roberto'nun ölümüne çok üzülür ve onu unutamaz. Ancak bir süre sonra, köyde tuhaf şeyler olmaya başlar. Her gece, bir büyük baykuş sesi duyulur ve insanlar korku içinde uyanır. Bu olaylar köyde paniğe neden olur. Köylüler, yaşanan bu olayların Roberto'nun hayaleti tarafından yapıldığına inanmaya başlar. Roberto'nun sesi, şarkılarını hatırlatan mükemmel bir şekilde yankılanır. İnsanlar, Roberto'nun öç almak için geri döndüğüne inanır ve korkunç bir kabusun içinde yaşamaya başlar. Bir gece, köyde bir kadın uyanır ve dışarıya çıkar. Her zamanki gibi, La Lechuza'nın ürkütücü sesini duyar. Kadın korku içinde geri dönerken, büyük bir baykuş kadını takip etmeye başlar. Kadın, gözlerine inanamaz ve çığlık atarak geri döner. Ertesi gün, kadının bu olayı herkese anlatmasıyla birlikte, La Lechuza efsanesi köy halkı arasında yayılmaya başlar. İnsanlar, büyük bir baykuş şeklinde hayaletin ölen Roberto'nun ruhu olduğunu düşünmeye başlar. Yavaşça, La Lechuza efsanesi kendini doğaüstü hikayelere kaptırmış köy halkının yaşamının bir parçası haline gelir. Hatta bazı insanlar, evlerinin yakınından geçen büyük bir baykuş geçtiğinde, ona saygı göstermek için dua etmeye başlar. Günler geçtikçe, La Lechuza'nın sesi, Roberto'nun şarkılarından bile daha belirgin hale gelir. Köylüler, geceleri evlerine kapanırken bile, bu tuhaf ve ürkütücü olaylardan kaçamazlar. Hikaye, belki de gerçeklikten kopuk efsanelerin bile insanların hayatlarına nasıl etki edebileceğini gösterir. La Lechuza, bir yandan korkuyu beslerken diğer yandan da köy halkının inançlarını derinden sarsar. Bu kısa La Lechuza hikayesi, Meksika'nın mistik atmosferini yansıtan bir anlatıdır. Efsaneler ve mitler, kültürümüzü şekillendirirken aynı zamanda bizi hayret ve korkuyla bezeyen bir gerçeklik oluşturur.